GS Polat Counter'ı öldürüyor be ya. Önem Stüdyo sunar. İyi seyirler. Aa, GS bırak beni. Babamı öldüremezsin. Öldüremezsin, tamam mı? Anla bunu. Öldürürüm Ece. Bal gibi de öldürürüm. Anladın mı beni? Sen elimi kolumu sallaya sallaya öldüreceğim. O kadar adamı varken nasıl öldüreceksin lan salak? Ben onu adamlarının gözü önünde vurmayacağım. Babam onu adamlarının gözü önünde vuracak. O bana yardım edecek. Bu planda ben sadece bir yemim. Sadece bir yem. Yapamazsın, yapamazsın. Yaparım. Kitty, seninle nasıl konuşmayı öğrendin bilmiyorum ama ben seni aradığımda söyleyeceğim zaten, sen bunu öldürürsün. Tamam kanka, anladım ama ilk önce CSGO 2'ye girip bir şey atacağım. Neydi onun adı? Bir el atıp çıkacağım. Tamam mı? GS çık artık lan şuradan. Bunu şey neydi onun adı? Neyse, taşımakta zorluk çekiyorum. Hadi. Tamam baba, tamam, geliyorum. Hadi bakalım. Bugün kıyamet kopacak. Saat 5:00. İşte buradasın. Nihayet yıllar sonra karşıma çıktın. Ben senin karşına çıkmadım. Sen benim huzuruma geldin. Ve sen benim kızımı rehin alıp beni tehdit edecek cüreti nereden buldun lan? Hop hop, yavaş ol. Yavaş ol Polat Kantır. Yavaş ol. Eski günlerinde değilsin. Kendi ilçende hiç değilsin. Kızın elimde rehine. Lan seni adamlarıma öldürttürürsem görürsün. Ben o adamlarla hiçbir şey yapamam. Baba şunu öldürek mi? Tamam oğlum, öldürüyorum. Bunun tadına bak. İşte bu işte bitti. Bu mezar sana daha çok yakışıyor. Annemi de arayayım. Alo anne. Kitty ne oldu? Ne bitti? Ya biz bitirdik işi. Evet kanka, biz de bitirdik. Hadi bakalım. Sana sesini de dinletelim. Güzel. Bu sesi duymaya ihtiyacım vardı. Hadi bakalım, görüşürüz. Kontür yazıyor lan. Neyse. Görüşmek üzere be ya. Önem Stüdyo sundu.